İslam'ın yenilmez kumandanlarından bir tanesi Halid bin Velid'in son nefesini de anlatalım. Mübarek vefat etmeden önce yata- yatağında uzanırken tabii onlarca savaş yapmış, hepsini kazanmış. Fakat şehit olma isteği var. Savaş esnasında ölme isteği var. Allah nasip etmemiş. Halid yatağında yatarken Ebu Derda Hazretleri yanında. Allah ikisinden razı olsun. Halid diyor ki görüyor musun diyor, hayatımız savaş meydanlarına geçti. Vücudumda kılıç darbesi almadığım, ok darbesi, mızrak darbesi almadığım bir karış yer yoktur. Ama yatağımda develer gibi ölüyorum. Develer gibi ölüyorum diye nefsini kınıyor Halid bin Velid. Allah bana şehitliği nasip etmedi. Nasibim yokmuş kardeşim diyor. Ebu Derda Hazretleri ne buyuruyor? Ey Halid! Allah'ın Resulü Aleyhisselam sana Seyfullah lakabını taktığı anda senin şehit olmayacağın belliydi. Seyfullah demek Allah'ın kılıcı demektir. Allah'ın kılıcı öyle bir kılıçtır ki hiçbir kafir onu kıramaz. Allah'ın Resulü sana Seyfullah dediği anda hiçbir kafirin seni şehit edemeyeceği garanti altına alınmıştı. Sen bundan dolayı şehit olmadın dedi. Halid bin Velid Hazretleri rahatladı. Bu teskin edici bir kelimeydi. Rahatladı ve kardeşine teşekkür etti. Kardeşler, ölüm bir Müslüman için yok oluş değildir. Başlangıçtır. Oturduğumuz otel odasından kalıcı olacağımız saraya geçtiğimiz andır. Otel odasından daimi olarak kalacağın saraya geçmek seni rahatsız mı eder? Yoksa tatmin mi eder? Mutlu mu eder?